Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Retro Draft'ta 190 challenge yapamazsak FIFA Mobile'la 85 artı oyuncu 101 coins'e satacağız. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup like atabilirsiniz. Hemen draftımıza geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben o kadar yaptım. Rekorum 191, yani 190 yapmak yine de zor. Çok iyi oyuncular gelmesine rağmen. Normal draftta da yapabilirdik ama normal draftta yapmamız imkansız zaten. Çünkü daha Ocak ayındayız. Totiler de gelmedi. Daha birçok etkinlik gelmedi. O yüzden yapması imkansız gibi bir şey 190 challenge şu an. O yüzden retro draft'ta yapacağız arkadaşlar. Zaten biz bu oyunda genelde retro draft yaptığımız için bugün de retro draft yapacağız. Lafı fazla uzatmadan oyuncumuzu alalım. İkon geldi. İkon gelmesi güzel. İspanyalı gelmesi lazım ama ya ben İspanya kadrosu kuruyorum. Çünkü Ronaldo geldi. Ronaldo'yu alalım. CDM mevkisine kötü geldi. Bak şöyle oyuncular vermese güzel olur. Diop geldi İspanya Ligi'nden. Kötü oyuncular verdi ya. Bayağı kötü şu an. Orta sahalar berbat. Jordi Alba'yı alalım İspanya olduğu için. Ramos'u alalım. Aa, buradan da kötü geldi. Bruno'yu alalım bir. Evet, buradan da çok kötü geldi. Böyle anlaştığı oyuncu var mı? Yok. O yüzden Florenzi'yi alalım en yüksek olarak. Kalecimiz yine İspanya Ligi'nden gelmedi arkadaşlar. Ama orada iki tane İspanyol stoper olduğu için anlaşıyor. Buffon'u alalım buradan. Buradan kimi alalım arkadaşlar? Valencia'yı alalım ya. Evet, bakıyorum Azpilicueta İspanya Ligi'nden gelmiyor ama yapacak bir şey yok. Sergio Busquets alalım, Sergio Busquets'i. Orta sahamız güçlensin. Evet, Samu Castillejo'yu alalım bari. Sağ kanadımız yoktu. Dempsey geldi. Benteke falan geldi. Dos Santos'u alalım. Oo, 98 Messi geldi. Messi güzel. Rezervelere geçelim arkadaşlar hemen. Hulk. O iki tane şey geldi. Alalım şunu. Orada Ronaldo var ama yine de ikon güzeldir. Oblak.
Bravo geldi kaleci. Oyun biraz yavaş arkadaşlar telefondan oynadığım için. Suarez geldi. Belki de orta saha almalıydım orada ama Suarez'i gördüm, aldım direkt. Ve buradan da Marquisio'yu alalım. Evet arkadaşlar, ben kadroyu ayarlayıp geliyorum. Bakalım 190 yapabilecek miyim? Evet arkadaşlar, elimden geleni yaptım ama 190 challenge olmadı. Ratingi hallettik ama kimya yapamadık. Şöyle değiştirdim, oyunculara hiç fayda etmedi. O yüzden FIFA Mobile'e girip 85 artı bir oyuncuyu hızlı satacağız. Hemen FIFA'ya geçelim. Evet arkadaşlar, FIFA'ya geldik. Hemen pazardan sat kısmına gelip bir tane oyuncuyu hızlı sat yapalım. Yani 101 coins'e satalım. Evet, buradan şöyle şuradan en uygun oyuncu Christie arkadaşlar satmak için. Şöyle 101, şurayı da 100 yapalım. Bu oyuncunun bir 150 bin falan ederi var galiba. 100-150 bin vardır. 101 coins'e gönderdim. Hemen alırlar zaten arkadaşlar. O yüzden bekleyelim biraz. Açık arttırmaya girelim. Açık arttırmadaki öğelerime yani. Evet, gördüğünüz gibi 101 coins'e sattık arkadaşlar. Christie'yi donduran futbol kısmından almıştım. Zaten kullanmıyordum arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz bakalım. Satılacak mı, ama ben videoyu keseyim arkadaşlar. Şimdi boş boş beklemeyelim burada. O yüzden keselim videoyu. Evet arkadaşlar, oyuncumuz satıldı. Görüyorsunuz 101 coins'e bizim kazancımız 95 coins oldu. Evet, toplayalım bari. 190 challenge yapamadık ve 85 artı oyuncuyu sattık arkadaşlar. Challenge önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla böyle challenge'lar yapabilirim çünkü arkadaşlar. Yani yaratıcı fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.